Elimde 2006 yılında düzenlenen Dünya Kupası anısına Darphane tarafından basılmış olan gümüş hatıra parayı görüyorsunuz. 2006 FIFA Dünya Kupası Almanya'da düzenlenmişti. Paranın üstünde de 2006 FIFA World Cup Germany yazısını görebilirsiniz. Bu kupanın şampiyonu da İtalya olmuştu. Onu da hatırlatmak isterim. Paranın üzerinde iki tane futbolcuyu görüyoruz ve altında da dünyayı görüyoruz. Dünya haritasını görüyoruz. Hatta şöyle biraz yakınlaştırayım. Futbolcularımızın göğüs numaralarına baktığımızda 10 numara ve 8 numara olduklarını görüyoruz. Bu paranın arka yüzüne baktığımızda ise 15 milyon Türk lirası olarak basılmış, nominal değeriyle basılmış. 2003 yılında basıldığını görüyoruz paramızın. Paramızın sertifikasını da inceleyelim. Benim elimdeki 50.352 numaralı sertifikaymış. Paranın basım adedine baktığımızda ise 50.000 yurt içi, 5.000 de yurt dışı olarak 55.000 adet basıldığını görüyoruz paramızın. Nominal değeri dediğim gibi 15 milyon lira olarak basılmış. 925 ayar gümüşten üretilmiş bu paramız. 38,61 mm çapında, 31,47 gram ağırlığında proof baskısı var ve kenarına baktığımızda da tırtıllı olduğunu görüyoruz. Sanatçı da Nalan Yerlibucak. Bu dönemdeki hatıra paraların tasarımında şu kenarlarda genellikle daha küçük farklı semboller oluyor. Burada da futbol topu tercih edilmiş. 2006 yılında FIFA Dünya Kupası anısına basılmış olan hatıra paramız da bu şekilde. Diğer hatıra paraları izlemek isterseniz videonun üstünde bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için videoları beğenip paylaşabilirsiniz.